Yüksek yüksek yaylalar, dağları yeşil yaylalar, çayları dereleri köpürür, bulutları pamuktur yaylalar. Taze kekik kokar yaylalar, koyunlar kuzular otlar. Eğin önünde bir tarih yatar, olukları buz gibidir yaylalar. Yağsız şıngırdak gıcırdar, çocukluğuna dönen insanlar. Şifadır toplanan mantarlar, zamanın durduğu yer yaylalar. Hey yaylalar! Garguca buraları anlatır, yaşayanlar ne kadar şanslıdır. Görünmeyenleri paylaşır, kargı adı Garguca'da yankılanır.
Selamünaleyküm. Bu neredeyiz? Bu Kargı Yaylası'ndayız. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle Garguca'yla kalın.